Merhabalar canlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Yengeç Burcu için fal yorumu yapmaya geldim ben. Hadi bir niyetlenelim bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız. Hadi. Şimdi bak. Şurada birbirine sarılmış iki kişi var. Görüyor musun? Nasıl da sarılmışlar bak. Sen ve hayatındaki insan, bir bayan bir erkek çünkü bunlar. Hafif böyle kirli sakallı bir erkek. Saçları böyle omuzlarının altına kadar uzanan bir kız. Ve ikisinin arasında bak, erkek çok seviyor kızı. Çünkü böyle sıkı sıkı sarılmış ve diyor ki ikisinin arasında böyle çok güzel bir kalp oluşmaya başlamış. Güzel bir ilişkiniz var. Fakat bu güzel ilişkinizi sakın üçüncü kişileri karıştırmayın. İlişkinizin bozulmasına sebebiyet vermeyin. <clears throat> Hadi bakalım. Şimdi birazcık sıkıntımız var gibi görünüyor. Biraz inişli çıkışlı, biraz sıkıntılı. Hatta böyle bazı konularda yüreğin kabarmış. Hemen burada diyor ki üzerinde biraz fazlaca nazar var gibi görünüyor. Üzerinde fazlaca bir nazara göze gelmiş olabilirsin. Hemen önümüzdeki günlerde bak. Ya da şöyle söyleyeyim. Geçtiğimiz günlerde bir yola gidecekmişsin birkaç gün öncesinde ya da birkaç hafta öncesinde diyeyim. Ancak bu yol senin için açılmamış, gidememişsin. Şurada bakar mısın? Hayatında çok fazla inişli çıkışlı. Hem böyle ilişki konularıyla ilgili, hem hastane, işte ne bileyim ailede böyle hasta birileri varsa onlarla ilgilenmek gibi. Sanki burada yatak yorgan yatan biri var da bir kadına benzettim ben ama bilmiyorum, saçları uzun gibi. Şimdi başında da birisi var, sanki böyle bir sedyeye konulmuş da götürülüyor gibi. Yani burada eğer senin bu aile ne bileyim böyle eşinin annesi olabilir, işte aileden birisi olabilir. <clears throat> Ailedeki yaş almış bir insan olabilir. Ya da böyle yani sevdiğiniz bir komşu falan da olabilir. Bununla alakalı bazı gündemler var. Bak burada insanlar toplanmışlar. Burada bir şey olmuş herhalde. Bir 5 vakit içerisinde ya da olacak. Hayat biraz inişli çıkışlı senin için. Böyle elini kafana koymuşsun, kafanı kaşıyorsun böyle. Kafanda bazı düşünceler var. Şimdi bak bir olay yaşanmış. Bu olayla alakalı kafanda bazı düşünceler var. Ne bileyim bu sizin komşunuzdur. Allah korusun bir yerden düşmüştür, bir yeri kırılmıştır falan bunun gibi. Ama siz burada acaba bu niye oldu? Niye şimdi durup dururken böyle bir olay oldu? Acaba kocası mı itti bunu? Şöyle mi oldu? Böyle mi oldu gibi konuşmalar olacak diyor. <clears throat> Şimdi sosyal çevre, arkadaşlıklar, ilişkiler konuları hayatında artık kalıcılaşmaya başlıyor. Bir kere daha kalabalık ortamların içerisinde olacaksın. Çok sevdiğin, ne bileyim böyle çok özlediğin eski arkadaşlar, eski dostlar varsa ya da böyle gerçekten özlediğin eski bir ilişki varsa bu ilişkiyi yeniden hayatına çekmeye başlıyorsun. Yani yeniden hayatına girecek bu insan. Sırt çantasını da bak, <laughs> sırtına çantasını da almış geliyor gibi görünüyor.
Evet, hayatına yeniden çekeceksin. Şimdi hemen önümüzdeki günlerde ne bileyim böyle bazı başvuruların varsa belki pasaport vize başvuruları yapacaksın. Belki yurt dışına gitmek istiyorsun. Belki bir iş başvurusunda bulunacaksın. İşte bu diyor ki bu hemen Eylül ayının 15'ine doğru bunları yaptığında olumlu sonuçlar alacaksın diyor. Belki ne bileyim böyle anlaşmalar, bir takım imzalar atılacaktır. Bununla ilgili durumlar da var diyor. <clears throat> Bunun dışında ağzından çıkan her şey gerçek olabilir. Dikkat et. Evet, unutma yani dediğine, söylediğine, ne konuştuğuna çok dikkat et. Olmaz gibi düşünme, ağzından çıkan her şey gerçek olabilir. Şimdi burada ne dedik? Bak burada bir ay yıldız var, görüyor musun? Bak yıldızını falan. Burada diyor ki devlet kapısıyla alakalı bir konu var. Bir güzel gelişme olmaya başlıyor. Yani bu devlet kapısı, bu ay yıldız dikkat edersen burada bir koca bir aslan var. Bak gözlerine falan bak. Gözleri, bıyıkları koca bir aslanın kafasında çıkmış. Eğer senin bir mahkeme süreçlerin varsa bu mahkeme süreçlerinde elin güçlenecek ve başarılı olacaksın diyebilirim. Şimdi gerçekten kazançlarını arttırma fırsatı yakalayacaksın. Genişleme, büyüme fırsatları yakalayacaksın. Zaten rahatlama evrelerine giriyorsun. Ve bir taraftan da <clears throat> bir mahkeme konusu ardından hayatında olacak olan kökten ve köklü değişimler olmaya başlıyor. Ne olabilir? Evlenebilirsin, hamilelik, bebek haberleri alabilirsin. Ne bileyim böyle yer değişiklikleri yapmak isteyebilirsin. Uzaklara gitmek, yurt dışına gitmek, şehir dışına gitmek. Bunun gibi konular senin için gündeme gelebilir. Evet, bu konular gündemin olacak gibi görünüyor. Bu konularda kararlar vereceksin. Yani şehir dışı mı, yurt dışı mı, bunun gibi. Yani oralara yerleşmek isteyeceksin herhalde. Çok fırsatlar yakalayacaksın diyor ilişki konularıyla ilgili. Şimdi ne bileyim böyle başka insanların etkisi altında kalmamak lazım. Çünkü bu süreçte belli ki, yalnız dikkat ettim diğer burçlarda da olduğuna göre de mi bu süreçlerde bundan önceki burçlarda da vardı çünkü. <clears throat> İlişki konularında üçüncü kişileri ilişkilere karıştırmamak önemli olacak. İlişkini kendin yaşa, üçüncü kişileri ilişkinin içerisine sokma. Buna fırsat verme. Ve önümüzdeki günlerde çok fazla fırsatlar yakalayacaksın diyor. İlişki diyelim ki senin bir ilişkin yok. O zaman da ne olacak? Yepyeni biriyle, yeni insanlarla tanışacaksın. Yeni insanlarla iletişim içerisinde olacaksın. Ne bileyim hayatına güzellikler gelecek. Belki de çok uzun zamandır çok fazla zorlandığın ama bir <clears throat> oh diyeceğin zamanların içerisine giriyor da olabilirsin. Geçmişteki tanıdıklar, geçmişteki aşklar, geçmişteki arkadaşlıklar Bunlar hayatına yeniden girmek isteyebilirler. Ha sen bunları hayatına alır mısın, almaz mısın bilmiyorum. Ama bunlar senin hayatına yeniden girmek isteyecekler. Şöyle bir durum olabilir. Eğer gerçekten inanıyorsan bak. Gerçekten inanıyorsan. Çünkü hislerin kuvvetlenmeye de başlıyor. Zaten kuvvetlidir. Burada gerçekten inanıyorsan alabilirsin hayatına. Ama burada diyor ki iş yerinde bak kalabalıklar. Şimdi bak iş yerinde bir dedikodu patlak verebilir. Burada dikkat et. Kimse hakkında kimseyle konuşma. Çünkü arkandan kuyunu kazan insanlar var. Buna dikkat et. Yanındaymış gibi görünen ama yanında olmayan insanlar var. Buna dikkat et. Yükselişler yakalayacaksın ama senin yaptığın işleri sanki sen değil de kendileri yapıyormuş gibi gösterenler olabilir. Buna da dikkat et. Sağlığına dikkat et. Yemene içmene dikkat et. Bu aralar böyle çok kendini halsiz, yorgun, sürekli böyle yerinden kalkarken başın dönüyor falan gibi hissedebilirsin. İşte burada ne bileyim belki diyet yapıyorsundur, belki spor yapıyorsundur. Vücudun, bünyen kaldırmıyor olabilir. Buna da dikkat et. Maddi konularda evet yatırımlar yapıyorsan bu yatırımlardan güzel gelirler elde edeceksin. Çok gidecek olduğun yolların var. Ayın 1 ve 3 rakamları yan yana çıkmış. Belki ayın 13'ü gibi bir yola gidecek olabilirsin. Güzel uzun bir yol çıkmış önünde. <clears throat> Bunun dışında da hemen burada biraz iri yapılı birisi, karşısında ince zayıf birisi ama kafası büyük birisi var. Bak şu biraz iri yapılı olanın arkasında minik bir karınca var. Buradakine bir iş teklifinde bulunacak. Belki şu zayıf olan sen olabilirsin. Sana bir iş teklifi var. Bilmiyorum kabul edecek misin ama aydınlık ve kazançlı gibi duruyor. Şurada bir yerle bir yer arasında köprü kurmaya çalışıyorsun. Bu köprüyü kuracaksın. Peş peşe gelecek olan haberler var bak. Görüyor musun? Bir sürü dedikodular duyacaksın. Bir sürü dedikodular duyacaksın. Ama çok önemsiz dedikodular. Fakat ha önemsiz dedikodular diye dedik diye sen de önemsememezlik yapma. En azından önlemlerini al. Bak ne dedik? İş yerinde arkandan iş çevirenler var. Bunlara dikkat et. Bak mesela sen çok çalışıyorsun ama senin gizli düşmanların diyorlar ki o çalışmıyor. Her şeyi biz yapıyoruz. Her şey bizim üstümüzde diyorlar. Burada patronlarınla bak. Patronlarınla alakalı diyor ki patronlardan birazcık böyle bu konularla ilgili fırça yiyebilirsin. Ama burada ne yapacaksın? Yo hayır bu benim yazım ve bu işi ben yapıyorum diye kendini ispatlayacaksın diyor. Riskli kararlar alma. Evet biraz huzursuzluklarım var. Diyor ki çok hırslanma da. Kendini güvende hisset diyor. Evet hayatında bir şeyler bitecek olabilir. Ama o biten şeylerin arkasından da çözüm yolları gelecek diyor. Ne yap? Dikkatli ol. Özellikle de sosyal çevrendeki insanlara karşı. İlişkilerinde ortaklıklarına bak. Ortaklık ne demek oluyor? Ortak işler yaptığın insanlar olabilir. Evlilik birliği içerisinde olduğun insan olabilir. Çünkü sonuçta Şunu bir şuraya koyayım. Çünkü sonuçta evlilik de bir ortaklıktır, değil mi? Burada yavaş yavaş dengeye geleceksin artık diyor. Yani yaşadığın kaoslu durumlar artık diyor ki yerine, hani böyle ne bileyim bir takım haksızlıklara uğradınsa, birileri sana haksızlık yaptılarsa herkes yaptığının bedelini ödeyecek, merak etme. Daha konforlu, daha rahat bir hayata çekiliyorsun ve burada diyor ki sana haksızlık yapan insanlarla ilgili şu kararları alacaksın. Ya hep diyeceksin ya hiç diyeceksin. Biraz kafa karışıklıkların var. Bu kafa karışıklıkları da seni çok zorluyor gibi görünüyor. Ama çok hızlı değişimlerde olmaya başlıyor. Bir kere çok güzel destekler göreceksin. Daha doğru iletişimler kuracaksın. Evet, daha doğru iletişimler kuracaksın ve hayallerinin de peşinden gitmeye başlıyorsun. Artık hayallerini de gerçekleştireceksin diyor. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.